Hepinize merhaba arkadaşlar tekrardan. Öbür videonun sonuna kadar biriktiririm demişim, demiştim. Bitene kadar ama Brawl Pass bitmiş, yeni fark ettim. Yu- videoda açarız diye almadım da ilk defa giriyorum. Tamam, hemen alalım kanki. Bu kadar mı? Daha fazla vardı da anlamadım ne. Tamam kanki. Nasıl alacağız arkadaşlar? Hı.
Rare.
Ender. En sevdiğim.
Rare.
Yine Ender.
Rare.
Bu ne lan? Ender.
Super rare.
Hoşçakalın.
Legendary.
Videoda zaten çıkacağın şeyi, şeye yani kanki ya. Ya bir de videoda çıktı o kadar ya. Uf. Neyse. Yapacak bir şey yok. Bu kadar mıydı? Bakalım yeni boya savaşı diyor. Sen miyim bu sefer? Ya oğlum en sona kadar bitirecektik, biriktirecektik. Bitmiş. Arkadaşlar ben buna direkt geçiyorum.
Marine Mayhem! Leave him shell-shocked.
Videoda geçtim ama neyse arkadaşlar, sıkıntı etmeyin. Şunu alalım. Ya oğlum bir de o kadar efsanevi yaz ya. Hiçbir şey çıkmadı. Bir şeye bakacağım da arkadaşlar. O zaman boya savaşına girelim bakalım. Dugatalım mı? Tamam hadi girelim. Ya arkadaşlar efsanevi yazdı, bir de kostüm çıktı ya. Kanka sen de gelme. Aa, bu bahsedilen şey lan.
Whoa, my dudes!
Yeni fark ediyor.
Over here for the sunscreen. I'm jamming, bro.
Kanki ben şuradan seni
Go easy, keep it easy.
Abi bay bay. Ya ben senin var ya. Ben senin bay bay.
Yo, be prepared for some mildly effective lifeguard.
Kaybettim. Ulti açtım.
Dude. Uh, hey, check it out. I got more moves than a synchronized swim team. Victory!
Kolay mı?
Rare.
Arkadaşlar bu video çok uzun olmayacak. Çünkü zaten açmak için şey yaptım. Zaten keyfimiz gitti.
Epic.
Göstereyim hemen çıkan kostümde. mister B. Bende bu da var. Bu ne lan? Bu da var. Hangisini kullanayım yorumlarda belirtin. Abi ya. Ama çok kötü oldu. Çok kötü şeyler çıktı. Tamam arkadaşlar. Ben bu, bu ne ya? Kanki. Sen bir bekle iki dakika. Ben sana ulaşacağım. Arkadaşlar bu video bu kadardı zaten. Deneme amaçlı şey yaptım. Bir daha ödülleri biriktirmeye başlayacağız. Yeni video gelir. O da Dugu yirmi, yirmi kademe yapalım. Bu videomuz bu kadar arkadaşlar. Bye. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Diğer videolarda görüşürüz. Hadi bye bye.